Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz çok şükür. Ee, şöyle bir keyifli seyirler diliyorum. Arkanıza yaslanın bakalım. Ee, arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Telefon numaramı yazabilirsiniz. Evet, neyse haliniz çıksın faliniz diyerek bugünkü falımızı şöyle bir açalım bakalım. Her gün beni yalnız bırakmıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok çok sağ olun. Evet. İki taraftan sıkışmışlık vardır ya arkadaşlar, bazen sıkışır kalırız, ne yapacağımızı bilemeyiz. Bakın tam buradasınız, vücudunuz ayaktasınız. Ee, iki tarafı idare etmek, iki tarafı e, e, nasıl diyeyim idare etmek, böyle bir iki arada bir derede kalmak gibi. Bakın burada onu gösteriyor fincanımızın içi. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar e, falımıza başlamadan önce hatırladım mı onu söyleyeyim. E, bir danışanım ve izleyicimiz, devamlı takipçimiz büyük bir rahatsızlık geçiriyor. Kemoterapi falan uzun bir e, süreç tabii ki bu. Rabbim e, Ya Şafi ismiyle şifa versin. Kadriye kardeşimize dua edelim lütfen. Rica ediyorum sizden. Zorlu bir süreçten geçiyor. Haberi bile yok bundan. E, inanın e, süreci, süreci takip ederken bana devamlı mesaj atıyor tabii ki. Şu safhadayız, şu yapılıyor gibi. O yüzden çok e, üzüntülüyüm. Lütfen Kadriye kardeşimize sizler de dua edin. E, Rabbim şifa versin. Allah çocuklarına bağışlasın inşallah. Ne diyelim? Ömrü uzun olsun. Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Burada bir merdiven görseli çıkmış. İçinde bulunduğunuz maddi manevi sıkıntılardan kurtulmayı, bir rahatsızlık yaşıyorsanız kurtulmaya delalettir. Bu konuda, yani bir konuda daha doğrusu karar vermeniz gerekebilir. Zorlukları alın terinizle e, çıkmayı anlatır. Yani alın terinizle bu zor durumdan, zorluktan çıkacaksınız. Bana onun sinyalini veriyor aslında. Onu söylemek istiyor diye düşünüyorum. Merdiven görseli çok güzeldir aslında. Hedefe ulaşmayı da gösterir. Rütbe almayı, terfi etmeyi de gösterir bazen. Ve burada halı çıkmış arkadaşlar. Halı Harika bir şeydir zaten. Halı zenginliğe, bolluğa, varlıklı bir dosta, dünya malına, mutlu ve sevinçli olmanıza ve birden e, oluşacak gelişmelerden haber verir. Halı inşallah bunu anlatır bize. Rabbim güzel güzel halılar sermeyi nasip etsin. Belki de halı mı alacaksınız, ne yapacaksınız evinize? Ve burada bir de e, cam siliyorsunuz arkadaşlar. Bu da düze çıkmayı gösterir. Şimdi camı sileceğiz ki gözlüğümüzde bile öyle değil midir? Karşı tarafı daha net görebilmek için, daha rahat e, dışarıyı görebilmek için, dış dünyayı e, la irtibatı kurmak için e, yaparız biz bu işi. İnşallah burada düze çıkmayı, iş kurmayı işaret eder. Belki de kafanızda bir projeniz var, uygulayamadınız çoktan beri. Bunu uygulama fırsatları yakalayacağınızı gösterir. Ee, yakınlarınızdan sevgi saygıyı gösterir. Belki böyle bir sevgi saygı ilgi bekliyorsunuz. Yani takdir edilmek istiyorsunuz. İşte bunları gösterir. Kendinizi geliştirmek anlamında doğru bir yolda olduğunuzu, doğru bir yol e, izlediğinizi gösterir. Bize bunu anlatıyor aslında. Evet. Ee, yerde bozuk paralar var. Şimdi bozuk paraları sanki topluyor gibisiniz. İşin garibi bu. Bozuk paralar var. Bozuk para gereksiz laf, söz, dedikodu, itibar edilmeyecek sözlerdir. Ama bir de şunu söyleyeyim. Bozuk para genellikle maddi ve manevi değerlerle ilgili bir mesajı ifade eder. Bozuk paraları yerden topluyorsunuz. Büyük bir kazanç elde edeceğinizi anlatır. Zenginleşeceğinizi anlatır. Hangi alanda zenginleşmek istiyorsunuz? Fikriniz, zikriniz mi gelişsin? Eğitiminizle alakalı bir zenginlik, sağlığınızla alakalı bir zenginlik, malınızla alakalı bir zenginlik. Rabbim neyi istiyorsanız onu gönlünüze göre size verecek, verecek. Ya verecek ya verecek arkadaşlar. Bir de burada koyu renkli bir araç var. Siyah bir araç var. Eğer araç alacaksanız koyu renk mi alacaksınız bilemiyorum ama burada dikkat çekmeyi anlatır. Takdir edilmek adına çaba sarf etmeye delalettir. Toplum önünde e, nasıl diyeyim, başarılarınızdan söz ettireceğinizi anlatır. Yüksek konuma gelmeyi anlatır. Azimle çalışmayı ifade eder ve siyah araba otorite ve güç demektir. Genelde resmi araçlar ne olur? Koyu renkte olur. İşte bu demektir. Otoriteyi gösterir bize. Ee, otoritenizi koyun arkadaşlar. Karşınızdaki kim olursa olsun kavga ederek değil, dövüşerek değil, tartışarak değil. Ama şöyle otoritenizi koyun ki herkes sınırlarını ve yerini bilsin.
Evet. Ee, burada bir de arkadaşlar füze gibi, sanki roket gibi bir görsel var. Ee, fincanda. Bu da genel olarak hızlı bir gelişmeye, değişim veya bir durumdan hızlı bir çıkışın arzusunu temsil eder. Bir şeyi arzuluyorsunuz. Bir şey olsun. O gitti ama bana gelsin, ben hıncımı alayım. E, paralarım gitti ama o para bana gelsin. Bak ben nasıl e, şey yapıyorum, tutuyorum paramı. Ya da evim gitti, ben bir daha ev almak istiyorum. Bir an önce olmalı bu. Evim olursa kıymetini bileceğim artık. Yani bir şeylerin, sizden giden bir şeylerin gelişi olabilir bu ara. Hızlı bir şekilde onu anlatıyor. Bedenen ve ruhen güçlü bir yaşamın e, yaşamınız olduğunu anlatır. Allah'tan güçlüsünüz. Güçlü olmasanız yıkılıvereceksiniz yani. Lütfen ruhen kendinizi güçlendirecek belki meditasyon müzikleri, belki meditasyonlar, belki zikirler, belki dualar. Ne istiyorsanız yapın arkadaşlar. Bugünler zor günlerden geçiyoruz tabii ki. Genellikle motivasyon odaklı olarak yorumlanır. Motivasyonunuz dağılmış olabilir ama şöyle bir motivasyonu toparlamak lazım. Onu anlatır bize füze. Evet. Ve burada bir de arkadaşlar bir ve üç rakamı çıkmış. Hani on üçü deyince ay uğursuz sayı, ay çok kötü sayı falan filan derler ama lütfen bunu kapatalım. Çünkü kısmeti anlatır on üç rakamı. Bereketi anlatır. Bekarlara güzel kısmetleri anlatır. Üzerinizdeki şanssızlığı kıracağınızı anlatır. Yeni bir düzen kuracağınızı anlatır. Daha ne olsun yani on üç rakamı size uğurlu gelsin inşallah, gümbür gümbür gelsin ne diyeyim. Ve burada bir de arkadaşlar biriyle, yeni biriyle tanışabilirsiniz. Bakın şöyle parmağımın altında e, sanki uzak diyarlardan gelecek biri olabilir. Belki bir sosyal medya aracılığıyla anlaşmış, tanışmış olabilirsiniz. Böyle biri size gelebilir. Lütfen dikkatli olun. Kimle ne yapıyorsunuz onu söyleyeyim. Dikkatli olun. Allah muhafaza ne dolandırılmalar oluyor. Benim söylememe bakmayın. Esra Erol'da görüyorsunuz zaten her şeyi. Ve burada arkadaşlar bir de e, köprü olmuş vazifedesiniz sanki. Öyle bir vazife üstleniyorsunuz. İnsanların arasını yapmak, insanlar arasında o bağı kurmak, e, zor bir süreçten geçiyor olabilirsiniz ailece ama sanki evin ana kolonu sizsiniz de köprü olmuşsunuz, üzerinizden geçen insanlar var. Mecazi anlamda söylüyorum. Bunu gösteriyor bize. Tabii ki destek olunacaksa destek olacağız, köprü de oluruz, yolda oluruz, hiç önemli değil. Burada onu Ondan bahsediyor ama ikide, iki arada bir derede kalmaktan bahsediyor. Böyle kollarınızı açmışsınız sanki tutar gibi bir şeyleri. Denge unsurusunuz siz bu aralar. E, lütfen dengede bulunurken kendinizden de çok çok özveride bulunup sağlığınızla oynamayın. Şöyle bir de tabağımızla bakalım. Tabaktan sonra kartlarımızla devam edeceğiz. Arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı unutmayın lütfen. Ee, videolarımı bir arkadaşınıza gönderseniz yeterli arkadaşlar. Bir kişiye bile gönderseniz bana çok büyük faydası olacaktır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Evet. Şimdi bakalım şöyle. Ortaya bakın arkadaşlar. Şimdi ortadaki bu dört tane yaprağı görünce neyi hatırlarız biz? Dört yapraklı yoncayı hatırlarız. Öyle değil mi? Burada bir şans rüzgarları esecek. Onu gösteriyor. Ama bazı sorunlar var. Problemler var. Problem işareti çıkmış çünkü. İşte burada problemleri çözmek adına düğmeye basacağınızı gösterir. Özellikle burada as yazısı yazılı. Asmaktan bahsediyor. Bir şeyleri kaldırıp asın. Bir de asılı bir görsele asılı bir şekilde bakın bakalım. Ne anlatıyor, ne söylemek istiyor diye bir şeyleri kaldırıp ortadan kenara koyun bakalım. Onu anlatıyor bize aslında. Ve burada e, özellikle isminizde Ankara'nın A'sı, Sivas'ın S'si ya da Ş'si, Niğde'nin N'si, Rize'nin R'si ve Kastamonu'nun K'sı. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar, pervane çıkmış elinizde. Sanki işlerinizi karıştıran birileri var. İkinci, üçüncü tekil kişiler var burada. Şimdi siz kendi işinize bakın, benim işime karışmayın diyemiyorsunuz tabii ki. Ama birileri sekteye uğratmak için hayatınızı bir şeyler yapıyor, bir mücadele veriyor. Siz bunları fark edecek misiniz? Tabii ki fark edeceksiniz. Şöyle söyleyeyim. Ee, özellikle bu ayın e, on yedisi, on sekizi sizin için çok önemli olacak. Enerji değişimi gibi diyelim biz buna. Yıldız e, haritanızda böyle bir hareketlenme gibi diyelim. Belki hiç yapmadığınız, hiç göstermediğiniz bir tepkiyi gösterebilirsiniz. Onu anlatıyor bize. Ayın on yedisi, on sekizi önemli olacak inşallah. Ama biz bu şanslı dört yapraklı yonca enerjisini aldık, kabul ettik. Rabbim güzellikleri bize göndersin bakalım. Şöyle bir de klasik kartlarımızla başlayalım. Değişik değişik kartlarımızla devam edeceğiz. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize bakıyorum. İzleyenin, beğenenin, takip edenin niyetine. Evet. Şöyle bir bakalım.
Şimdi burada e, dedik ya biraz önce de birilerinin arasında dengeyi kurmaya çalışıyorsunuz. Aile, anne, baba, eş, çocuklar, baba gibi gibi. Böyle bir dengede e, durmaya çalışıyorsunuz. Hani sağlayabilir misiniz? Yapabilir misiniz? Olabilitesi var mı? Tabii ki yapacaksınız. Onu gösteriyor bize. Denge kartımızın çıkması hayatınızın her safhasında dengeye ulaşacağınızı gösterir. Ve burada mecburen katlandığım, mecburen yuttuğum olaylar var diyorsunuz. Belki çocuklar yüzünden, belki gidecek yeriniz yok, arkanızda duracak insanınız yok, belki tutunacak bir mesleğiniz yok. Bu tür şeyler yaşanmış olabilir. Belki de seviyorum, ne kadar da olsa çeksem de bir şeyleri seviyorum demek ki kaldığıma göre diyebilirsiniz. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Maddi konular çok fazla gündemde olabilir. Tartışmaların sonucunda hep bir maddiyata dayanıyor. Bir maddiyatla ilgili konular gündemde olabilir. Bu anlamda lütfen çok fazla da maddiyata takılmayın. Rabbim huzur versin. Zor bir kadınla zor bir mücadeleden bahsediyor. Bir kadına taktım mı taktım diyorsunuz. O da bana taktı sanki. Bu artık siz kimseyi yaftalamak istemiyorum. Çevrenizde hangi bir kadın var bilemiyorum tabii ki. İşte burada bir kadınla bir mücadele vereceğinizi gösteriyor. Haklıysanız haksız duruma düşürecek hareketler yapmayın lütfen. Ve burada merhametten bahsediyor. Bana merhametli davranılmadı. Sanki ayrıcalıklı bir eyaletmişim gibi bana ayrımcılıklar yaptılar. Ne olacak bunun sonu diyebilirsiniz. Ama yaptığınız iyiliklerin karşılığını mutlaka ya göreceksiniz ya göreceksiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü kartımızın enerjisi odur. Bir şeyleri belki zorla, belki isteyerek elde ettiniz yaşamda ama burada ben inanıyorum ki güzellikleri elinize alacaksınız. Neden mi? Çünkü su enerjisi o kadar fazla ki suyun içine gitmiş oturmuşsunuz. Ve burada dostlarınızın desteği, belki psikolojik bir destek e, almak ya da maddi anlamda destekleri, manevi anlamda destekleri sizi rahatlatır diye düşünüyorum. Suyun altına girmiş yoga yapıyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi iyileştirecek maşallah bir şeyleri de bulmayı başarıyorsunuz. Bu da güzel bir durum bence. Ve burada diyor ki e, yemeğimizi pişirelim. Evimizde, yuvamızda, düzenimizde aşk olsun, sevgi olsun, huzur olsun. Ama evimizdeki o huzuru tekrar sağlayalım der gibisiniz. Belki bir huzursuzluk yaşıyorsunuz bu ara. Onu gösteriyor bize. Ve burada olumlu değişimler ve olumlamalar yapacaksınız. Mor bir elbise var üzerinizde. Mor elbisenin olması zaten huzuru gösterir, e, parayı gösterir. Siz huzur isteyenlerdensiniz. Önce huzur, önce huzur diyorsunuz.
Burada bunu gösteriyor. Ve keyifli bir dönem, bacak bacak üstüne attım. Oh be, oturuyorum çiçekli bir bahçenin içinde, kıymetliyim. Artık ben bir şeyleri yaptım, emeğimi verdim, mücadeleyi yaptım, sabrımı da gösterdim. Artık ben bunun bir kaymağını yemeyeyim mi yani? İşte burada bunu gösteriyor arkadaşlar. Keyifli bir döneme geçişi gösteriyor. Ve burada kendi müziğimi kendim çalarım, kendim çaldım, kendim oynadım der gibi. Kimseden fayda olmadığını öyle bir hayat bana öğretti ki ben bir şeyleri elde edeceğime eminim ama ben kendi çabamla elde edeceğim der gibisiniz. Şöyle bir de Rumi kartlarımızla bakalım. Kartlarımız bize bugünün enerjisi ne söyleyecek? Evet. Şimdi e, bu ara şöyle bir toprağa dokunmanız gerekiyor. Toprak e, enerjinizi şöyle bir yüklemeniz gerekiyor. Ve enerjinizi düzene koymanız lazım. Burada toprak tevekkül etmekten bahsediyor. Teşekkür etmek, şükretmek. E, toprak güç demektir. Bu da çoğaltır, büyütür. Güneş kadar kıymetli topraklarımız Rabbime şükür verimli ve bereketli. Verimli ve bereketli olmayı gösterir bize aslında. Toprak enerjisi onu anlatıyor bize. Ve burada öyle bir dua ediyorsunuz ki Rabbim refah versin de şu aydınlıklardan, şu kötülüklerden kurtulup aydınlıklara ulaşayım diye. Hedefinize ulaşmış olacaksınız zaten, merak etmeyin. Ya ulaşılacak ya ulaşılacak ama sizin enerjinizi düşüren yanınızdaki insanlar ve söylemleriniz. Bazı şeylerden öyle bir haz alacaksınız ki Allah'ıma çok şükür, şükürler olsun, şükür enerjisi çalıştıracaksınız. Ben artık mutluyum, bir şeyleri elde ettim diyeceğiniz e, duruma geleceksiniz. Egosu tavan yapmış öyle insanlar var ki etrafınızda ne yapmaya çalışıyorlar bunu bile e, anlayamıyorsunuz. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz acaba? Kendi çapınızda eğleniyor musunuz diyebilirsiniz. Ve burada değişim kartı çıktı ki kökten değişimden bahseder kartımız. E, ve e, Allah'ın bana verdiklerine borçluyum deyip şöyle besmeleyi çekip yola çıkış var burada. Bir yola çıkış yapacaksınız. Belki bir yer değişimi size iyi gelecek, bir ev değişimi, bir şehir değişimi, belki bir ülke değişimi size iyi gelecek. Ama bir şeylerin iyi geleceğini biliyorum. Ve burada bir oyunun muhteşem bir oyun, oyuncusu gibi düşünün kendinizi. Bu dünyaya geldik, görevimizi yapacağız ve gideceğiz. İşte olağanüstü güzellikte arkanızda bir hikaye bırakmanız adına kendinize bir şeyler katacaksınız. Ee, inşallah güzel şeyler olsun. Ve burada beni o kadar üzdünüz, o kadar yaktınız ki içimi, o, bu acıdan kurtulamıyorum der gibisiniz.
Şimdi arkadaşlar biz bunu, bu olaylara takılmıyoruz. Yakan yaktı, biten bitti, giden gitti. Ama burada Zümrüdü Anka kuşu var arkadaşlar. Bunun gücüyle birlikte bunun enerjisi bambaşkadır. E, hissiyatı bambaşkadır. Zümrüdü Anka kuşunun e, heyecanı, güzelliği bambaşkadır. Nuru bambaşkadır. İşte burada yeni bir döneme geçiş yaparken Zümrüdü Anka kuşu arkadaşınız olsun inşallah. Ve burada fedakarlıklar yapıyorsunuz. Hep ben fedakarlık yapıyorum. Ben feda edip onlar kar ederse bunun sonu ne olacak? Yani ben ne göreceğim bunun karşılığında diyebilirsiniz. E tabii ki yaptığınız bu iyiliklerin karşılığı mutlaka gelecektir. Şu anda canınızı acıtıyor olabilirler. İçine şeytan kaçmış insanlar, e, içinde değişik duygular barındıran yanlış insanlar olabilir. Hepimizin hayatında böyle insanlar var. Hiç önemli değil onların olması. Onlar bizim hayata tutunmamızı sağlar ancak. Ve burada e, uyuyan bir güzel gibisiniz. Sanki uykuya yattım, bir şeylerin oluşmasını bekliyorum. Uyanacağım ama ben, bir şeyler elde edeceğim ben der gibisiniz. İşte burada uyuyan güzel gibi uykudan uyanıp yeni bir dünyaya rezone olmayı yaşayacaksınız. Sadece şu derdi, sıkıntıyı kapının önüne koymayı ya da alıp bir asmayı deneyin lütfen. Ee, ve burada bilge bir insandan destek almayı gösteriyor. Kıymetli bir kişiden, zattan böyle bir destek alabilirsiniz. Ve siz diyorsunuz ki ben artık oldum, yandım, piştim ve oldum kıvama geldim. Elimdeki ışığımla birlikte, elimdeki asamla birlikte bir yola çıkışı sergileyeceğim ben gümbür gümbür. Arkamdan ne dediğiniz, ne yaptığınız, ne düşündüğünüz çok da umurumda diyeceksiniz. İşte burada bazı şeyleri mecazi anlamda söylüyorum. Mezara gömmek vardır ya, mezara koyup üstünü de kapatırsınız, ilişkiyi koparırsınız. İşte aynı böyle ilişkinizi bazı şeylerden koparacaksınız. Onu gösteriyor bize. Aşık olmak, sevmek, bunlar çok güzel duygular tabii ki. Ee, yaşınız kaç olursa olsa olsun sevmek, sevilmek herkes ister. İşte burada sevmeyi, sevilmeyi tadacaksınız. Sonuna kadar bu duyguları barındıracaksınız. Şöyle bir de bakalım, parlayan bir ışık çıktı arkadaşlar pozitif kartlarımızda. Bu da kendimi geliştirme isteğim korkuyu güce dönüştürüyor. Düşüncelerimi şüphenin üzerine çıkarıyorum ve evrenin iyiliğine olan inancımı e, buluyorum. Bir şeyler arıyorsunuz, bir mutluluk, bir ışık, bir çıkış yolu. İnşallah bu karşınıza çıksın. Kendimi bir ruh olarak seviyor ve kabul ediyorum. İçimde yaşayan ışığı keşfediyorum diyorsunuz. Biz zaten bir ışığız, bu dünyaya gelmiş bir nurdan yaratıldık. Tabii ki ışığımızı bulacağız. Ya bulacağız ya bulacağız. Öyle değil mi arkadaşlar? Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız spiritüel danışmanlık hizmeti ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorsanız ben buradayım. Telefon numaramı yazabilir, WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.